Yeter ya. Harbi sikeceğim ha. Ha diğerini de oynayamıyorum zaten gerçi çok bir şey değişmiyor. As.
Amını düz kazını As dedim ama abi bak.
<laughs> Evet belliydi ama o ya.
Ha, düz kaz geldi gene ya.
Ben de bir şeyim de ne olduğunu bilmiyorum ama bakacağım şimdi.
Dördüncü düz kaz bir de ya. <laughs> Sen bir bak daha biz gidelim okursun falan.
Bana yine şerif geldi bu arada.
Dur bakayım.
Kardeşim buna ulu orta söylemezsin mesela.
Niye söylemeyeyim oğlum şerif olduğumu?
Vururlar oğlum seni. Şüpheli.
Ya bu ne ya? Hay Allah.
Sait seni vursam mı acaba ya?
Allah Allah.
Oha!
Şimdi
Oha!
T R gene troller.
Allah seni kahretmesin.
Ne oldu beyler?
Dur bakayım sizin kısım önemli. Şunu büyüteyim. Sağ üstte odaklanın.
Oh. Pardon.
Yeter ya. Holmes'e bak. Holmes nasıl kilitlenmiş oraya. Dur bakayım. <laughs> Dur dur. Yeter ya. Lan Mert'e bak, Mert'e bak. Harbi sikeceğim ha. Ha diğerini de oynayamıyorum zaten gerçi çok bir şey değişmiyor. <laughs> Holmes'e bak. Yıkılmış amına koyayım. Yeter ya. Harbi sikeceğim ha. Ha diğerini de oynayamıyorum zaten gerçi çok bir şey değişmiyor. Onlar da onun gördüğünü fark ediyor. Herkes gidiyor. <laughs> Çok iyi abi. As.
Amını düz kazını As dedim ama abi bak.
<laughs> Evet belli.
Ha,
Oğlum çok iyi. Ulan kaçırmışız ya.
Of ya. Ben de orada gülüyorum. Ben orada gülüyorum. Fulya abla ne oldu ne oldu diyor. Bir kestim Fulya ablayı orada.
Sen de açık değil mi abi şeyler? Konular görmüyor musun sen?
<laughs>